ÖSYM her sene TYT'de bu tip problem sormakta. Vazgeçilmesi, ÖSYM'nin vazgeçilmez sorusudur bu. Buna benzer birçok yıl karşımıza çıktı. Geçen sene de farklı kaynaklarda da hep yer aldı. Nelerdir ona bir bakalım, bu tip sorumuz nedir? Bir manav elindeki 7 kasa domatesi kilogramı 4 liradan satarsa 112 lira kar. 2 kilogramını 2 liradan satarsa 98 lira zarar ediyor. Buna göre bir kasa domates kaç kilodur? Bütün kasalarda eşit miktarda domates olduğunu bileceğiz. Onu da parantez içerisinde ÖSYM bize verecektir. Şimdi ne yaparım? Elimde bir miktar domates var. X kilogram diyelim. X kilogram toplam domatesim olsun. Şimdi ne olacaktır? 4 kilodan satarsak 4x lira olacak mıdır? Bu nedir? Maliyet artı 112 lira. Karı bu. Maliyet artı kar. Satış fiyatına eşittir. İkinci durumda kilogramını 2 liradan satarsa 2x lira para toplar. Bu da maliyetinden 98 lira az yapar. Zarar ettiğine göre maliyetten çıkartırım bunu. 98'i. Bu da satış fiyatı olur. Buradan neyi elde etmek istiyorum ben? Domates kaç kilodur? Toplam domatesi bulacağım. O halde ben M'leri yok edebilmek için taraf tarafa çıkartırım arkadaşlar. 2x eşittir. Bunları çıkarttım birbirinden. 112'den eksi 98'i çıkartıyorum arkadaşlar. Yani toplayacağım 98'e 112'yi. 0 elde var 1. 1 elde var 1. 2. 210 kilo. 2x 210'muş. X eşittir kaç olacak? 105 kilogram arkadaşlar. Elimdeki toplam domatesin miktarı 105'tir. Bunu bulduk. Benden neyi istiyor? Bir kasa domates. Bu toplam 7 kasa domates 105 kiloydu. O zaman her birinde eşit miktarda varsa ne yapıyorum? Ben bunu 7'ye böleceğim. Kaç kere vardır? 15 kere vardır. O halde 15 kilogram bir kasa domates olduğunu söyleyebilmekteyiz. Buna benzer işte bu kadar kar ediyor, burada bu kadar zarar ediyor. 3 liradan satarsa 5 liradan satarsa şeklinde sorular türetilmekte. Bu para hesabına muhakkak girmekte ÖSYM. Parayla ilgili paranın pulun hesabını yaptırıyor bize. Muhakkak ve muhakkak. Buna benzer sorular geldi.
Çok defa geldi. Bu sene gelmesi de ihtimal arkadaşlar. Buna benzer sorularda takılıyorsanız muhakkak ve muhakkak problemlerle ilgili kar zarar olabilir, sayı problemleri olabilir. Onlarla ilgili videolarımıza bakmayı unutmayın. Pratiklerinizi yapmayı unutmayın. Az süre kaldı. Bunu iyi değerlendirelim. Şimdiden sınavlarınızda başarılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.